Merhaba arkadaşlar. Düzgün doğrusal hareket konusuyla birlikteyiz arkadaşlar. Düzgün doğrusal harekette arkadaşlar adı üzerinde bakın düzgün kavramını kullanırsanız diğer konularda da mesela aynı geçerli. Bu düzgün olması aslında bilginin sabit olduğu anlamına gelir. Yani düzgün doğrusal harekette sabit hızlı hareket aslında. Sabit hızlı hareket diyebiliriz. Burada hızın sabit olduğu veya anlık değiştiği durumlar kullanılır. Şimdi anlık değiştiği durumlar arkadaşlar genelde grafiklerimizde şu şekilde gösterilebilir. Mesela buna işte V hız ve burada T zaman grafikleri verilir. Ve buradaki hız zaman grafiklerinde şöyle bir şey yapılabilir. Mesela diyelim ki işte belli bir süre şu hızla devam etmiş. Sonra hızı değişmiş. Ama dikkat edin, buradaki hız anlık hızdır. Atıyorum T hız zamanına kadar iki V hızıyla hareket etmiş. Sonra işte iki T anına kadar iki T, T'den iki T'ye kadar da ne yapmış? İşte şuradan bakarsak V hızıyla hareket etmiş diyelim. Şimdi bunlar anlık değişimlerdir arkadaşlar. Yani iki V'den V'ye düşmüş ama anlık değişmiş. O yüzden hızın sabit olduğu veya anlık değiştiği durumlardır düzgün doğrusal hareket arkadaşlar. Düzgün doğrusal harekette arkadaşlar hız sabit ise, hız değişmiyor ise hızın değişmesini sağlayan şey ivmedir bakın. Hızın değişmesini sağlayan şey ivmedir. O yüzden ivme görülmediğinden hız sabittir. Yani hızın sabit olmasını sağlayan şey ivmenin olmamasıdır. Aynı zamanda ivme sıfırsa ya da ivme yoksa demek ki aslında net kuvvet sıfırmış arkadaşlar. Net kuvvet sıfırdır burada. Net kuvvetin sıfır olması da arkadaşlar bizim için dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir diyebiliriz arkadaşlar. Dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Tersinden bakarsak bir sistem dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde ise net kuvvet sıfırdır arkadaşlar. Net kuvvet sıfırsa ivme sıfırdır arkadaşlar. İvme sıfır ise cisim, duran bir cisim hareket etmez veya bir hızı varsa sabit hızlı hareket yapar arkadaşlar. O yüzden burada net kuvvetin sıfır olduğu ve hızın sabit olduğu sistemler üzerine çalışacağız. Baktığımız zaman arkadaşlar düzgün doğrusal hareket. Düzgün doğrusal harekette diyelim ki şurada cismimiz V hızıyla gidiyor olsun. Mesela K aracı diyelim. K aracı V hızıyla gidiyor diyelim. K aracı V hızıyla gidiyorsa burada bir X yolumuz var. Şimdi burada X yolu arkadaşlar bildiğimiz klasik X eşittir nedir? V çarpı T ile bulunur.
X eşittir V çarpı T ile bulunur. X eşittir V çarpı T'den farklı formüller üretilebilir. Mesela diyelim ki atıyorum bölümde şeyde bize hızı sordu. Ben o zaman hızı istiyorsa V eşittir ne diyebilirim? X yazılır. E buradaki T ne olur arkadaşlar? Buraya bölüm olarak geçer. X bölü T ile bulabilirim. Bir diğeri bizden eğer zamanı soruyorsa T eşittir. Nedir arkadaşlar? Yine aynı şekilde X kalır. Buradaki V buraya ne olarak geçer? Bölen olarak geçer. T eşittir X bölü V'den veya V eşittir X bölü T'den hızı veya zamanı bulabiliriz arkadaşlar. Bu yüzden de burada X eşittir nedir? V çarpı T klasik formülüyle hesaplanabilir. Peki başka nasıl hesaplanır? <clears throat> Arkadaşlar şurada bir örnek, örneğimiz var. Örnek yirmi metre bölü saniye sabit hızla giden bir araç yüz yirmi metreyi ne kadar sürede alır? Şimdi biz buradaki T eşittir. Buradaki T eşittir X bölü V'den ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Yani burada T eşittir X bölü V eşittir yüz yirmi metreymiş yolumuz. Bölü hızımız ne kadar? yirmi metre bölü saniyeymiş. Buradan da ne çıkar arkadaşlar? T eşittir yüz yirmi yirmiye bölersek on iki sıfırlar gider. on iki bölü ikiden altı saniye kalır arkadaşlar. Yani yüz yirmi metreye altı saniyede alırız. Peki başka? Başka nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Bakın başka şu şekilde yapabiliriz. Ne kadarmış yol? yüz yirmi metreymiş. Yolumuz yüz yirmi metreymiş. Bakın birim çözümlemesi dediğimiz mesela hızımız neymiş? V eşittir yirmi metre bölü saniye. Burada birim çözümlemesine gidebiliriz arkadaşlar. Birim çözümlemesi nedir arkadaşlar? Mesela yirmi metre bölü saniye mi? yirmi metre yazarım çarpı saniyeyi de ayırırsam bir bölü saniye çıkar. Bu da bize neyi gösterir arkadaşlar? Bu da bize aslında bir saniyede bu araç yirmi metre gidecek demektir. Bir saniyede yirmi metre gidecektir. O zaman saniye olarak bölürlersem T eşittir sıfır anında ne kadar? Bir yirmi metre gitti. Kaçıncı saniyeye kadar? Birinci saniyeye kadar. Sonra ikinci saniyeye kadar bakıyorum. Bir yirmi metre daha gitti. Sonra üçüncü saniyeye kadar bakıyorum. Bir yirmi metre daha gitti. Bakın yirmi, kırk, altmış. Dördüncü saniyeye kadar baktım. Bir yirmi metre daha gitti. altmış, yirmi daha seksen. Olmadı. Beşinci saniye bakıyorum. Beşinci saniyede. Burada bir yirmi metre daha gitti.
yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz. Kaç metreydi? yüz yirmi metreydi. O zaman altıncı saniyeye kadar bakıyorum. Bir yirmi metre daha giderse ne olur arkadaşlar? yüz yirmi metre oldu mu tamamı? yüz yirmi metre oldu. Kaç saniyede gitti? altı saniye. İşte buradan bu şekilde birim çözümlemesiyle saniyede kaç metre gideceğini hesaplayıp ondan sonra ona göre ya yirmi metre yirmi metre gibi ya da ne kadar gideceğiyle ilgili e, hesaplanabilir ve ona göre de işlem yapılabilir arkadaşlar. Geldik arkadaşlar burada ortalama hız. Ortalama hız, bu cisim burada diyelim ki V bir hızıyla gidiyor. Bu da buradan V iki hızıyla gidiyor. Şu noktaları diyelim ki burada A noktası, burası B noktası ve burası da ne olsun? C noktası olsun. V bir hızıyla V bir hızıyla A B arasını alıyor. Sonra B C arasını V iki hızıyla alıyor. Arkadaşlar burada şöyle bir şey var. V bir hızını alırken V bir hızını alırken e, burada diyelim ki asfalt yoldur. Hızlı gitti. Sonra burada ne oldu? Toprak yola düştük. E, toprak yolda ne yapacak? Hızlı yavaş gidecek. Veya tam tersi. E ona göre baktığımız zaman ben buraya x bir dersem, şuraya da x iki dersem ne yapabiliriz arkadaşlar? Burada x bire baktığımız zaman x bir eşittir. Ne olacak arkadaşlar? V bir V bir çarpı T bir olur. Yani burayı şu ara mesafeyi T bir sürede aldığını düşünürsek. Burayı da ne yapacak arkadaşlar? Diyelim ki T iki sürede alacak. Ne kadar olduğunu bilmiyorum. O zaman x bir eşittir V bir çarpı T bir. x iki mesafesini alacaksa ne deriz arkadaşlar? x iki x iki eşittir. Ne olur arkadaşlar? V iki çarpı T iki diyebiliriz. Şurada bir örneğimiz var arkadaşlar. A noktasından B noktasına elli metre bölü saniye, B noktasından C noktasına yüz metre bölü saniye hızla hareket eden bir aracın ortalama hızı nedir? Sürelerde, sürelerde verebiliriz. Burayı diyelim ki ne kadar sürede? İşte beş saniyede, T ikiyi de diyelim ki işte ne yapsın? on saniyede gitsin. on saniyede gitsin. O zaman bakın arkadaşlar. Buradan işlemi yaparsak X bir ne kadar? Burada elli ile gitmiş. O zaman X bir eşittir V bir çarpı T bir. Ne yaptık o zaman arkadaşlar? elli elli çarpı kaç? beş. O da eşittir ne yapar arkadaşlar? beş kere beş yirmi beş, iki yüz elli metre yol gitmiş. X ikiye bakarsak X iki eşittir kaç? yüz ile gitmiş. yüz çarpı kaç saniyede gitmiş? on saniyede gitmiş. Çarptık. Ne oldu arkadaşlar? bin metre yol gitmiş. Peki benim buradaki ortalama hızım ne acaba arkadaşlar? O zaman ne yaparız arkadaşlar? Buradaki V ortalama eşittir X bir artı X iki bölü nedir? T bir artı T iki diyebiliriz. Buradan da ne çıkar arkadaşlar? X birimiz iki yüz elli metre. X ikimiz ne kadar? yüz pardon bin metre bölü ne kadar sürede? Burayı beş, burayı on saniyede gitmiş. O zaman ne oldu arkadaşlar? bin iki yüz bin iki yüz elli metre bin iki yüz elli metre bölü kaç? on beş deriz. Buradan da bakarsak arkadaşlar bin iki yüz elli bölü on, o da yaklaşık olarak arkadaşlar seksen üç seksen üç metre bölü saniye civarında bir değer elde eder bize. Yaklaşık. E, baktığımız zaman aslında yüz ile yüz ile ellinin ortası nedir arkadaşlar? yetmiş beştir. Niye daha fazla yüze yakın çıktı? Çünkü yüz ile yüz metre bölü saniye hızla daha fazla yol aldı. O yüzden ne yaptı arkadaşlar? yüz ile daha fazla yol aldığı için yüze daha yakın bir değer çıkar. Aynı yönde hareket arkadaşlar. Aynı yönde harekette aynı yönde harekette yine aynı şekilde burada bir tane K aracımız var. Burada da araç değişti. Başka bir araç var. L aracı var. Yani siz arabayla gidiyorsunuz. Önünde, önünüzde bir tane daha araç gidiyor. Ve siz burada A noktasındasınız. Bu araç burada B noktasındadır. <clears throat> Ve birlikte hareket ediyorsunuz. Belli bir süre sonra C noktasında bu aracı yakalıyorsunuz.
O zaman şu araya arkadaşlar X diyeceğiz. Bu arada bu arada B C nokta, B C arası. Şimdi buraya X diyelim, buraya da Y diyelim. Aynı şekilde burada K aracı ve L aracı yine aynı yönde gidiyor. Fakat L aracı aynı zamanda L aracı buraya geldiğinde K aracı buraya geliyor. E peki bunların hızları oran ne olabilir acaba? Bunun hızına ben V K dersem, bunun hızına ben V L dersem, aynı şekilde bunun hızı V K, bunun hızı V L. Şimdi C noktasında yakaladım. Burada da harekete başladılar ama L buraya geldiğinde K burada. Yani burada B noktasına geldi. Ee, ya da evet B noktasına geldi. Burada C noktası diyelim. Şimdi ben burada nereye X diyeceğim arkadaşlar? Burada da X değerimiz burası. Aradaki fark. Bak burada fark başta A ile B arasındaydı. Fark kapandı. Burada yan yanalardı. Fark açıldı. O zaman farkımız neresi? X dediğimiz B C arasıdır. İkinci örnekte. O zaman ne yaptık? Şuraya da şuraya da Y diyebiliriz. Şimdi ben X mesafesine mesela X değerimiz nedir arkadaşlar? X değerimiz. Klasik formülümüz şu. K ile L aynı hızda gitselerdi aradaki mesafe kapanır mıydı? Kapanmazdı. Aynı standartta devam ederdi. O zaman K arkadan hızlı gelmiş ki yakalamış. Veya burada K hızlı gidiyormuş ki arada mesafe açmış. B C aralığı mesafesi açmış. O yüzden K hızı daha fazla. O yüzden aradaki mesafelerin açılması da kapanması da bir hızın büyüklüğüne bağlıdır. Ya da aradaki hızın farkına bağlıdır. O zaman X eşittir. Nedir arkadaşlar? V K eksi V L çarpı T. Peki Y mesafesi bizim için nedir arkadaşlar? Y mesafesi bizim için ne olur arkadaşlar? Y mesafesi burada nedir? Ne gitmiş? L gitmiş. E burada da bakarsak burada da Y, L gitmiş. O zaman Y mesafesine baktığımız zaman nedir arkadaşlar? V L çarpı T. T sürede gitmişler. L C'ye T sürede ulaştı, ulaştığında K da T sürede A'dan C'ye gelmiş diyebiliriz. Peki buradaki A C arası mesafeyi nasıl, nasıl bulabiliriz? A C arası mesafe. A C arasını kim gitmiş? K gitmiş. O zaman ne yaparım arkadaşlar? V K çarpı T diyebilirim. Zaten şu üstteki, üstteki kısım arkadaşlar A C'den ben Y'yi çıkarırsam X'i elde ederim. O yüzden bu formülden yani şurada şunların ikisinden şu yine elde edilebilir arkadaşlar diyebiliriz.
<clears throat> Peki şöyle bakalım. Şuradaki V K aracımız ne kadar olsun? Ee, altmış metre bölü saniye olsun. altmış metre bölü saniye olsun. Şu V L aracımızda ne yapsın? İşte kırk metre bölü saniye hızla gidiyor olsun. Hızla gidiyor olsun. Ve K, L'yi C noktasında ne yapsın? on saniyede yakalasın. Yani bu K'nın L'yi K, L'yi on saniyede yakalıyorsa, saniyede yakalıyorsa o zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? X mesafesi nedir diye bir soru sordu. Ne yapıyoruz arkadaşlar? X eşittir V K kaç? altmış. Eksi V L kaç? kırk. Çarpı kaç saniye? on saniye. O da eşittir. Buradaki fark nedir? yirmi çarpı on. O da bize neyi verir arkadaşlar? iki yüz metreyi verir. Peki bize desey, deseydi ki A C arası ne kadardır? A C arası. Bakın A'dan C'ye gidiş. Kaçla gider A'dan C'ye? altmışla gider. Net altmış. Kaç saniyede gitmiş? on saniyede gitmiş. E, ne kadar? altı yüz metre sonra yakalamış. Peki Y mesafemiz ne? Y mesafemizde arkadaşlar. Y mesafemizde nedir? kırk çarpı ondan nedir? dört yüz metredir diyebiliriz. Bunun için bu tür sorularda arkadaşlar bunlara benzer. Yani bunlardan herhangi bir tanesini soracaktır bize. Veya bunlar arasında kıyas yapacaktır. Eğer kıyas soruları çıkarsa ki muhtemelen kıyas sorulardır arkadaşlar en çok karşımıza çıkan. O zaman biz şunu diyelim. Mesela buradaki altmış metre bölü saniye seksen olsaydı daha kısa sürede yakalardı. O zaman demek aradaki fark, aradaki V K ile V L arasındaki fark ne kadar fazlaysa o kadar kısa sürede yakalanır arkadaşlar. Şuradaki V K V L arası fark, buradaki fark ne kadar fazlaysa o zaman arkadaşlar daha kısa sürede yakalar diyebiliriz arkadaşlar. Veya mesafe aynı kalırsa o zaman zaman düşebilir. Daha kısa sürede yakalayabilir diye yorumlayabiliriz arkadaşlar. Zıt yönde hareket arkadaşlar. Zıt yönlü hareket. Zıt yönlü harekette yine burada aracımız işte K olsun. Burada da L olsun. Şimdi K O noktasından O noktasından K ve L aynı anda harekete başlasın. K A'ya kadar gelsin. L C'ye kadar gelsin. Şimdi K'dan A'ya V K hızıyla gelsin. Bu V K hızıyla A'ya ulaştığında L de C'ye ulaşsın. V L hızıyla. İşte buraya ne diyelim? X bir diyelim. Buraya da ne diyelim arkadaşlar? X iki diyelim. Şimdi X bire baktığımız zaman veya veya fark etmez, bu birinci durum. Böyle de soru gelebilir. Şu ikinci durumdaki gibi soru da gelebilir karşımıza. E o zaman ne yaptık? Yine bu aracımız K olsun. V K hızıyla gelsin. Şu aracımız da L olsun. V L hızıyla gelsin. Yine aynı şekilde buradaki A noktasından buradaki C noktasından araçlar hareket etsin ve O noktasında yine birbirlerini yakalasınlar. Buraya yine ne demem lazım arkadaşlar? X bir, çünkü burasını K gidiyor. Burası da X iki, burayı da L gidiyor arkadaşlar. Peki ben X biri nasıl bulurum arkadaşlar? X bir eşittir nedir? V K çarpı T. Yani hangi sürelerde nereye gittiler? V K çarpı T. X ikiyi hesaplarsam X iki eşittir nedir? V L çarpı T. E o zaman arkadaşlar bunların ikisinin toplamı bize neyi verir? A C mesafesini vermez mi? O zaman A C mesafesinde arkadaşlar eşittir. Ne diyebiliriz? V bir ya da V K artı V L çarpı ne diyebiliriz? T diyebiliriz. Zaten şunların ikisinin toplanmasıyla A C'yi elde ediyoruz. E T'ler ortak zaten. O zaman V K ile V L, X bir ile X ikiyi topladığımız gibi V K ile V L'yi toplarız ve değer üretiriz arkadaşlar. Aynı şekilde arkadaşlar mesela X bir, X iki mesafelerini verip bize K ve L hızlarının oranlarını sorabilirler. Ya aynı sürede giriyor, gidiyorlarsa o zaman bakın X bir eşittir V K çarpı T, X iki eşittir V L çarpı T. Ben bunları oranlarsam bakın X bir eşittir V K çarpı T, X iki eşittir V L çarpı T. E oranla oranladığım zaman ne çıkar arkadaşlar? T'ler birbirini götürür. Buradan da ne çıkar arkadaşlar? V X bir bölü X iki eşittir V bir bölü V iki'dir.
Aynı zamanda arkadaşlar aynı zamanda cisimlerin mesela şurada birimler verilebilir. L'den diyelim ki şöyle ne yaptı? İşte bir, iki, üç, dört birim verdi. O noktasına kadar bir, iki, üç, dört birim verdi. Burada da K'ya arkadaşlar işte diyelim ki bir, iki, üç, dört, beş, altı birim verdi. Ve bize dedi ki V K bölü V L oran nedir? Bakın V K bölü V L oran nedir? Dedi ki hani K A noktasından L C noktasından harekete başladı ve O noktasında karşılaştılar. O zaman şeye bakıyorum. Bunun gittiği yola bakıyorum. K'nın gittiği yola bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. O zaman ne yaptım? altı birim. Bölü L kaç birim gitmiş aynı zamanda? bir, iki, üç, dört birim gitmiş. Ne oldu? dört. O zaman oranlar nedir? Sadeleştirebiliriz. Nedir? üç bölü ikidir. Yani birinin hızı üç ise diğerinin hızı ikidir. Veya birinin hızı üçün katıysa, K'nın hızı üçün katlarından biri ise L'nin hızı da üçün aynı şekilde ikinin pardon ikinin aynı şekilde katlarından biridir. Yani bu ne demektir? Hız verdi. Bana burada hızı ne dedi? otuz dedi. E otuz üçün kaç katı? on katı. O zaman ne yapmam lazım? Burada da ikinin on katını almam lazım. O zaman bunun hızı ne olur? yirmi olur. Veya kat aldı. Ne yaptı? Ee, yirmi yedi dedi. yirmi yedi metre bölü saniye dedi K'daki. E, yirmi yedi, üç kere dokuz yirmi yedi. O zaman ikinin dokuz, iki kere dokuz kaç? on sekiz. O zaman bunun hızı da ne olacaktır? on sekiz olacaktır. Yani oranlar, oranlar. Tamam mı? Bu şekilde ne yapabiliriz? Mesafe ve hız oranlarını belirleyebiliriz arkadaşlar. Yeni tarz sorularda birimler verilip ona göre hız oranları çok fazla sorulmakta, bilginize.